Bizim tecrübeler dediğimiz nedir? Tecrübe aslında hatalar yığınıdır.
Evet.
Şimdi bu seminerlere katıldıkça ne yapıyoruz? Aslında biz önceki neslin tecrübelerini bir sonraki nesle aktarmış oluyoruz. Dolayısıyla illa hata yaparak doğruyu bulacağız diye bir şey yok. Hele çocuk eğitiminde hani deneme tahtası gibi değil. Hani bunu uygulayayım acaba doğru mu olur? Bunu uygulayayım acaba yanlış mı olur? Gibi anne babalar tereddütte kalabiliyor. Bu tür faaliyetlerle, bu tür eğitimlerle önceki neslin tecrübeleri aktarıldığı için hata yapma oranı da buna bağlı olarak düşecektir. Bu da tabii kaygıyı azaltmaya bir nedendir.